Rabbil alemin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel alemin ve ya ilahel evveline vel ahirin. Ya Rabbi senin şu beytinde, Kabe'nin gölgesinde Ya Rab, arzın seması altında ellerimizi sana, gönüllerimizi sana açtık. Yapmış olduğumuz dualarımızı makbul eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbel alemin ve ya ilahel evveline vel ahirin. Sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri de affeyle Allah'ım. Ya Rabbel alemin ve ya ilahel evveline vel ahirin. Arzın merkezi olan şu Kabe-i Muazzama'da Ya Rabbi ellerimizi sana açtık, gönüllerimizi sana açtık. Dualarımızı makbul dualar zümresine ilhak eyleyip kabul eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbel alemin ve ya ilahel evveline vel ahirin. Bu vatan için, mukaddesat için e, canını dişine takmış, bu vatanı savunmaya çalışan kardeşlerimize sen inayetinle, nusretinle yardım eyle Allah'ım. Ya Rabbel alemin ve ya ilahel evveline vel ahirin.
Amin.
Azerbaycan dönüşü Gürcistan üzerinde şehit olan tüm askerlerimize, başta Emrah Kur'an kardeşimiz olmak üzere tüm şehitlerimize sen inayetinle, nusretinle onların hatalarını, günahlarını affeyle Allah'ım. Ya Rabbel alemin ve ya ilahel evveline vel ahirin. Şu Kabe-i Muazzama gölgesi altında Ya Rabbel Alemin onlar için dua ediyoruz. Dualarımızı onlara ulaştır Allah'ım. Ya Rabbel Alemin ve ya İlahel Evveline vel Ahirin. Geride kalan anne baba, evladı iyal, eşine, dostuna Ya Rabbi sabrı cemil ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin ve ya İlahel Evveline vel Ahirin. Bizlere acılar yaşatma Allah'ım. Ülkemizi, vatanımızı, milletimizi bölmek isteyenlere, dahili ve harici düşmanlara sen fırsat verme Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, dualarımızın makbul olması için ve de Allah rızası için Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.